Range Rover Evoque aracımıza üçlü yol kayıt kamerası uygulaması yaptık. GNET marka. Arka bagaj kamerasını bu şekilde kablo burası çıplak geçmek zorunda kaldı. Sileceğin önüne denk getirdik. Ön kamerayı da hemen sağ tarafa adapte ettik. Bu üçlü kameradır. Araç içini de kaydediyor şu anda. Uygulamada da şu ekranı bir açar mısın? Uygulamada da Wi-Fi'den görüntü alabiliyorsunuz. Gayet de güzel bir uygulama oldu. Canlı bağlantıyı alalım. Şu anda evet. Şu an ekranı buradan göstermek istiyorum. Şu an ön kamera, şu an arka kamerayı gösteriyor. Bir daha bastığım zaman araç içi.